Lan o ne? Elinde parlak bir şeyler var onun. Şurada 2 dakika yatıyordum, yine huzurum bozacak. Bak baba, o elindeki ne, elindeki? Baba bir söyler misin? Neyse şu brokoliyi alayım şuraya koyayım bunu unutmadan. Sonra da babamın yanına gideyim. O elindeki neymiş? Bakayım, ben bunu bir yerden hatırlıyorum. Bunu sahilde bir çocuğun kafasından zorla alıp takmıştım, ben hatırladım. Benim profil fotoğrafımda var bu baba, evet. Baba şunu bir versene ya, bir bakayım mı? Bana mı aldın bunu? Ne? Kendi kafana mı takacaksın? Hayır, kendi kafana takamazsın, bu benim için. Ya baba bıyığından utan ya. Of! Ver şunu bana. Ver şunu bana. Bak uğraştırmadan ver. Bir kere yorma beni, ver şunu. Adam bak tepelerim seni, üstüne çıkarım. Ver şunu. Verir misin babacığım, rica ediyorum. Ver. Allah'a ver. Aha aldım. Ha daha bir daha alabilir misin sen onu benden? Allah'ım ne kadar güzel beni düşünmüş de bana bir tane başlık almış. Baba uğraşma. Ya uğraşma, bir seveyim bir iki koklayayım ne olur ya. Ta brokoli sen al. Brokoli sen al, rica ediyorum. Hayır alamazsın, vermeyeceğim ki. Boşuna koşturuyorsun, vermeyeceğim, alamazsın. Senin enerjin bana yetmez, kusura bakma adam. Hadi şunu bir kafama tak da bir bakayım bakalım, kafama tak. Ay takıyor herhalde. Takıyor herhalde. La şu telefonu bırak da öyle tak. Bak o girmiyor işte, girmiyor. Baba rica ediyorum. <laughs> Ay ne kadar da güzel oldu. Bakayım bir, vallahi çok güzel. Teşekkür ederim babacığım. Teşekkür ederim, sağ ol. Keşke bir tane de kendine alsaydın. Brokoli ile beraber çok güzel bir ikili olduk. Vallahi çok seviyorum bu adamı ben ya. Tamam ver.